Merhaba sevgili yay burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi öncelikle biliyorsunuz zaten genel itibariyle partneriniz, partner adayınız ve aranızdaki ortak enerji üzerinden ilerliyor. Önce bir enerji kartı seçelim. Daha sonra da tarota geçelim. Yay burcu aşk. Yay burcu aşk. Yay burcu aşk. Ay, kartı niye oraya koyuyorsam. Maske kartı çıktı size arkadaşlar. Şimdi gerçek hislerini göstermemek manasına geliyor. Gizlemek farklı ve görünüşte aslında olmadığı gibi görünmek manasına gelen bir kartmış gibi davranmakla ilgili bir karttır arkadaşlar baktığımız zaman. Şimdi bakalım. Yay burcu aşk. Yay burcu aşk. Aşk. Dileyenler bu kart karıştırma aşamasını ileri sarabilir. Yay burcu aşk. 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 Evet. Evet sevgili yay burçları. Şimdi partnerinize ya da aklınızdaki kişiye, partner adayınıza baktığımız zaman korkularında ya da endişelerinde denge kartı ve şeytan kartı ve her iki kartın da sayısal olarak peş peşe olduğuna bakmanızı, dikkatinizi çekmenizi isterim. 14 numara ve 15 numaralı kartlar ve iki zıt enerji. Şimdi partneriniz, her zaman söylüyorum biliyorsunuz bu karşıdaki kişiyle genel ilişkinizin gidişatı ya da durumu olabileceği gibi örnek veriyorum o hafta içerisinde yaşanan belli bir konu üzerindeki düşünce ya da duygularınız da olabilir.
Şimdi partneriniz ister genel olsun arkadaşlar, isterse belli konu üzerine olsun. Bir konu hakkında ya da ilişkiniz hakkında olabildiğince iyileşmeye çalışmak istiyor. Kafasından bazı şeyleri atmak istiyor, dengeyi sağlamak istiyor, sabırla yaklaşmak istiyor. Ama bir tarafı da diyor ki atıyorum kafasına komplo teorileri getiriyor. Bir tarafı korkutuyor, bir tarafı iyileşmesine izin vermiyor gibi gibi bu iki denge, iki duygu arasında gidip gelme ve bunlardan özellikle de şu zamanlarda şeytan enerjisinin daha ağır bastığını gözlemleyebiliriz. Ya bu geçmişteki herhangi bir ilişkiden ya da hayatındaki herhangi bir durumla ilgili ve ilişkinizi etkileyecek bir konu şekilde etkileniyor ve bununla ilgili iyileşmeye çalışıyor fakat beceremiyor olabilir. Ya da karşılıklı ilişkinizde yaşanmış bir şeyden dolayı şu anda yine iyileşmeye çalışan, sabretmeye çalışan ama aynı zamanda da bunu pek beceremeyen bir ruh hali var gibi gözüküyor. Umutlarına ve isteklerine bakacak olursak, Tılsım 8'si kartı ve kupa prensi ya da kupa yaveri kartı arkadaşlar. Şimdi bir aşkın başlaması, duyguların dile getirilebilmesi, bu duyguların rahat dile getirebilmek üzerine çalışıyor partneriniz arkadaşlar. Yani daha açık, bakın burada da belki de maske kartının çıkması bununla bağlantılı olabilir. Maske kartı ne demiştik? Gerçek duygularını gizlemek demiştik. Partneriniz size gelmek istiyor, duygularını açıklamak istiyor da partner adayınız bir teklifte bulunmak istiyor. Ben sana karşı şunları şunları hissediyorum demek istiyor. Fakat bunu nasıl yapacağına dair şu anda bir fikri olmayabilir ve bunun üzerine çalışması gerektiğine dair bu aşk teklifini, duyguların açılma olayını gerçekleştirebilmek üzere bunun üzerinde şu anda çalışıyor gözüküyor. İşte şöyle yapmalıyım, böyle yapmalıyım, cesur olmalıyım gibi gibi böyle bir çalışma halinde gözüküyor bu duygusal açılımla ilgili. Dışsal enerjiler ya da merkezi enerjiler nedir ilişkiyi etkileyen? Bakalım. Değnek ikilisi kartı ve Yüksek Rahibe Azize kartı. Bir yol ayrımında olmak ve bu yol ayrımının karar vermeye çalışmak, bu yol ayrımındaki kararı da içgüdülerimize, rüyalarımıza, uyarıcı işaretlere ve aramızdaki ruhsal bağa güvenerek bir şekilde karar vermeye çalışmak gibi bir ruh hali ilişkiyi şu anda etkileyen merkezi enerji. Bu her ikinizin birden enerjisi olabileceği gibi, yani içgüdülerimi dinleyeceğim, onlar bana doğru yolu gösterecek ve bu ilişkiye dair bir karar vereceğim şeklinde her ikinizin enerjisi olabileceği gibi arkadaşlar, taraflardan birinin yoğun bir enerjisi, ağırlıklı bir enerjisi olabilir ve dolayısıyla da bu da ilişkiyi şu an için yönlendiriyor olabilir. Yani iç dünyam, içgüdülerim bana diyor ki burada böyle bir karar almalıyım bu ilişkiye dair gibi bir durum. Bir enerji şu anda ilişkiyi etkileyen merkezi enerji ya da taraflardan biri bunun önderliğinde, bunun eşliğinde bir karara varmaya çalışıyor gibi gözüküyor. Partner size baktığı zaman ne görüyor?
Tılsım ası, değnek ası kartı ve tılsım beşlisi kartı arkadaşlar. Şimdi partner size baktığı zaman size karşı duyduğu yoksunluğu görüyor ve sizinle yeni bir başlangıç yapma istek ve arzusu duyuyor arkadaşlar. Yani ben bu kişiyle, ben Yay burcuyla aşka başlamalıyım, tutkumun peşinden gitmeliyim. Fakat ona baktığımda şu anda dışarıda bırakıldığımı hissediyorum, şu anda unutulduğumu hissediyorum ya da duygularımızın belki de karşılıksız olduğunu hissediyorum ama tutku, ona karşı çok büyük bir tutku hissediyorum ve tutku dolu bir başlangıç yapmak istiyorum diyor partner size baktığı zaman arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu tutkusunu engelleyecek şekilde değnekler biliyorsunuz ateştir. Burada da tılsım beşlisi gördüğünüz üzere karla temsil edilmiş arkadaşlar. Yani bir şekilde onun ateşine karşılık vermeyeceğinizi düşünüyor olabilir. Peki partnerin sizden beklentisini? Kupa ikilisi kartı ve tılsım ası kartı arkadaşlar. Partner bir kere zaten sizi evet ruh eşi olarak görüyor. Burada da iki tane maske var farkındaysanız. Bir dişili bir eril enerji olarak burada da iki kişiyi resmediyor. Ve bu aşka başlamak ya da bu aşkı bir üst aşamaya çıkarabilmek amacıyla kadınsa özellikle bir teklif bekliyor olabilir. Somut bir teklif, bana küçük de olsa bir sinyal yak manasında bir teklif bekliyor olabilir. Eğer erkekse arkadaşlar size böyle bir teklifle gelmek istiyor. Ellerinizi bu resimdeki gibi birbirinizi birleştirebilmek adına ve geldiği takdirde de bu teklife sıcak bakmanızı ve kabul etmenizi ve birleşmenizi sizden bekliyor aklınızdaki kişiye baktığımızda. Önümüzdeki günlerde partnerin alabileceği aksiyonlar neler olabilir diye soracak olursak, Tılsım Yedilisi kartı ve Kılıç Ası kartı arkadaşlar. Şimdi partneriniz önümüzdeki günlerde bir süre bir düşünme sürecinden ve gözden geçirme sürecinden ve belki de sizden gelecek olan bir aksiyon bekleme sürecinden sonra arkadaşlar konuşmaya karar verecek. Net bir konuşmak, zafere giden yolda konuşmak, net ve temiz bir başlangıç yapmak üzerine bir konuşma yapmaya açık olacak partneriniz önümüzdeki günlerde. Baktığımızda böyle bir başlangıç için konuşma yapacak gibi gözüküyor. Sizin tarafınıza bakacak olursak, sizde tutkular coşuyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Tılsım dörtlüsü kartı ve değnek şövalyesi kartı. Aynı bakın partnerinizin bir süre kendisini geri tutması gibi bir süre siz de kendisine olan, yani kalbinizi kapatabilirsiniz. Duygularınızı göstermeyebilirsiniz. Duygularınızı vesaire kendinize saklama yoluna gidebilirsiniz ve bir bekleme sürecine, durağan bir pozisyon sürecine girebilirsiniz sevgili yay burçları. Fakat aynı partneriniz gibi daha sonrasında özellikle sizde de bir hareketlenme süreci görülüyor. Bu hareketlenme süreciyle birlikte tutkularınızı, ki değnekler ateşi, dolayısıyla da yay burcunu temsil eder biliyorsunuz. Partnere doğru çok hızlı bir şekilde iletişime geçmek manasında yol almak, ilerlemek ya da bir haber göndermek isteyebilirsiniz gibi gözüküyor sevgili yay burçları. Belki biriniz zaten konuşma talebi olacak, zafer dolu bir başlangıç, kafalardaki soru işaretlerini gidermek, siz de aynı şekilde ona tutkularınız doğrultusunda birleşme isteğiniz olacak ve orta yolda birleşme olasılığınız yüksek gözüküyor sevgili yay burçları. Çünkü ortak ya da merkezi sonuca bakacak olursak iki tane büyük arkana kartımız, büyük enerjileri temsil eden kartımız var. Birisi büyük arkana savaş arabası kartı, diğeri de yüksek rahip Azize kartı ki burada da dişil enerjisi olan Azize kartı vardı arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde ilişkin eğer başlamadıysa ciddi bir ilişkiye doğru evrilebilecek bir ilişkiyi başlatmak. Zaten hali hazırda birlikte bir ilişkiniz var ise arkadaşlar, bu ilişkiyle ilgili önünüze çıkabilecek bütün engelleri aşarak, bütün zorlukları aşarak, hatalardan ders çıkararak, ilişkiyi dini, geleneksel neyse artık bu sizin için neyi ifade ediyorsa, hani ciddi bir ilişki tırnak içerisinde pozisyonuna götürmek üzere kararlar alabilirsiniz, yol alabilirsiniz. Son sürat bir şekilde bu hedefe doğru ilerlemek isteyebilirsiniz gibi gözüküyor sevgili yay burçları. Her ikiniz birden de merkezi enerji olarak baktığımızda ne zorluk olursa olsun bu ilişkiyi dediğim gibi geleneksel platforma oturtacak olan o hedefe, o amaca doğru o atları dört nala doğru süreceksiniz bütün engellere rağmen. Peki tarotun size tavsiyesi ne? Tarotun size tavsiyesi Kupa Dörtlüsü kartı ve Tılsım Yaveri kartı arkadaşlar. Şimdi tarotun size tavsiyesi şu. Eğer harekete geçmezsen, bir şekilde sohbet başlatmazsan ya da bu sohbeti başladığı takdirde değerlendirmezsen sevgili yay burçları, bu sen ve karşıdaki kişi için kaçırılmış bir fırsat olacak. O yüzden ufaktan da olsa bir adım at ya da sana ufaktan da olsa bir haberleşme haberi vesaire bir inisiyatif kullanırsa karşı taraf, sen de buna karşı buna yönelik açık ol. Çünkü dediğim gibi eğer buna açık olmazsan daha sonrasında her ikinizin de pişman olma olasılığı yüksek. Bunun kaçırılmış bir fırsat olma olasılığı yüksek. Kafana takılan bir şeyler mi var? Bu ilişkide seni memnun etmeyecek evet bir şeyler var mı? Olabilir. En azından bunları dile getir, karşındakini de haberdar et. Anlatabiliyor muyum? Yani bir iletişim, Birbirinin hakkında öğrenmek, bilgi edinmek enerjisine açık olmanızı tavsiye ediyor. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.